Emeklilik TV'den hepinize merhaba sevgili Emeklilik TV takipçileri ve izleyenleri. Her zaman olduğu gibi yine en doğru haberleri, en doğru bilgileri Emeklilik TV'den almaya devam edeceksiniz. Devam ediyorsunuz. Şimdi promosyonlarla ilgili önemli bir gelişme var. Bunu hemen sizlere aktarmak istiyorum. Aman yalan yanlış eksik bilgilere lütfen inanmayın, güvenmeyin. Promosyon taahhütlerinin geçici olarak kaldırıldığına ilişkin haberler var. Hem medyada, sosyal medyada, televizyonlarda. Evet, böyle bir kaldırma olayı var ama bunun detayını sizlere aktarmam gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yanlış bilgilendirilmeye karşı lütfen dikkatli olun. Şimdi emeklilerin promosyonları ödenmeye başlandı, devam ediyor. Ama bir taahhüt sorunu vardı biliyorsunuz. Emekliler bankalara 3 yıl taahhütte bulunmak zorundaydı promosyonlarını alabilmek için. Bu taahhütler geçici olarak kaldırıldı. Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un açıklaması var bu konuda. Bu promosyonlarla ilgili taahhütler bakın tamamen kaldırılmadı. Buna çok dikkat edin lütfen. Bunun şu anda geçici olarak kaldırılmasının sebebi de şu. Siz bankadan promosyonunuzu alabilmek için bir taahhüt imzalamanız gerekiyordu bankaya gidip. Bu imza zorunluluğunu ortadan kaldırmak için, çünkü emeklilerimiz, belli bir yaş üzeri emeklilerimiz salgın kapsamında risk altında olduğu için bankaya gitmemeleri adına bu imza taahhüdünü ortadan kaldırmak için şu salgın sürecinde bankalara 3 yıllık taahhüt şu an için kaldırıldı. Dediğim gibi lütfen eksik bilgilere inanmayın, güvenmeyin. Tam olarak bilgiyi, doğru bilgiyi Emeklilik TV'den alacaksınız. Her zaman olduğu gibi almaya devam edeceksiniz. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk'un açıklamasını net olarak şu anda sizlere aktarıyorum. Lütfen beni dikkatle dinleyin. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk yaptığı yazılı açıklamada 2020-2023 dönemi için imzalanan protokol gereği emekliler ve hak sahiplerinden taahhütname onayı almadan promosyon ödemesi yapılamadığını hatırlattı bakan. Taahhüt şartını kaldırmaları için tüm bankalara yazı gönderdiklerini belirten Bakan Selçuk şunları söyledi. Çok önemli bilgiler, dikkatli dinleyin lütfen. Koronavirüs tedbirleri kapsamında emekli promosyonunda taahhüt şartını geçici olarak kaldırdık. Geçici olarak kaldırdılar.
Koronavirüse karşı aldığımız bu önlem sayesinde risk grubunda olan emeklilerimizin ve hak sahiplerinin promosyon taahhüdü için ayrıca bir işlem yapmasına ya da bankaya gitmesine gerek olmayacak dedi Sayın Bakan. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu virüse karşı açıkladığı tedbir paketi kapsamında da kamu bankaları 76 yaş üzerindeki emeklilerimiz talepte bulunursa aylık ödemelerini evde yapacaklar dedi Bakan Zehra Zümrüt Selçuk. Dediğim gibi lütfen aldığınız bilgileri, özellikle internetten aldığınız bilgileri teyit edin. Bilginin doğru olup olmadığını lütfen araştırın. Doğruysa eğer eksik bilgi mi, bunu da araştırın. Bütün bunlar sizin için çok önemli. Çünkü şimdi kocaman kocaman başlıklar göreceksiniz. Kocaman kocaman manşetler göreceksiniz. Promosyonlarda taahhüt dönemi bitti denilecek. 3 yıllık taahhüt dönemi kalktı denilecek. Önünüze birçok haberler çıkacak bununla ilgili. Lütfen bunlara itibar etmeyiniz. Çünkü dediğim gibi promosyonlarda taahhüt şimdilik kaldırıldı. Şu anda salgın kapsamında hükümetimiz, devletimiz gerçekten çok çaba sarf ediyor. Elinden geldiğince emekliye destek olmaya çalışıyor. Destek paketleri açıklıyor. Her konuda bu destekleri işte güçlendirmeye çalışıyor. Bu anlamda devletin ve hükümetin yaptığı açıklamaları takip edin. Bir de Emeklilik TV'yi takip edin. Çünkü Emeklilik TV her zaman en doğru haberleri, en eksiksiz haberleri sizlere iletmeye çalışıyor. Bu anlamda her konuyla ilgili sizlere en yetkili, en etkili ağızlardan bilgileri aktarmaya, röportajlar yapmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Dediğim gibi promosyonlarla ilgili taahhüt evet kalktı. Bu doğru bir haber. Ancak çok önemli bir <laughs> nüans var burada. Şu manşetlere lütfen itibar etmeyiniz. Promosyonlar kalktı. Bundan sonra promosyonlarda taahhüt kalktı. 3 yıllık taahhüt vermek zorunda değilsiniz gibi manşetlere lütfen itibar etmeyiniz. Çünkü promosyonlarda 3 yıllık taahhüt sadece geçici olarak kalktı. Bunun amacı da bankaya gidip bu taahhüt imzasını atmak zorunluluğunuzdu. Bu zorunluluğun şu dönemde ortadan kalkması için promosyonlarda taahhüt dönemi ortadan kalkmış oldu. Evet, dediğim gibi internet üzerinde yayılan yalan yanlış haberlere lütfen itibar etmeyin. Eksik bilgilere itibar etmeyin. Emeklilik TV'yi takip edin. Bu anlamda en doğru bilgileri almaya devam edeceksiniz. Dediğim gibi promosyonlarda taahhüt dönemi geçici olarak kaldırıldı. Şu anda promosyonlarınızı Birçok banka evinize kadar getirip size teslim edecek bu sayede en azından taahhüt için bir imza atmanıza, bankaya gitmenize gerek kalmayacak. Hükümet bu anlamda çalışmalarını sürdürüyor. İşte emekliye en düşük emekli maaşı 1500 lira yaparak bir küçük katkı, destek sağlamış oldu. Evet, yeterli değil tabii ki, biliyoruz emeklilerin zaten çok zor durumda olduklarını, hani bu salgın öncesinde de sıkıntılar vardı, hala var. En azından emekli en düşük emekli maaşının asgari ücret olması gerektiğini her zaman savunuyoruz. Ama dediğimiz gibi zor bir süreçten geçiyoruz, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. İktidar da hükümet de bu anlamda desteklerini yapmaya devam ediyorlar. Muhtemelen yeni paketler açıklanacak, daha da iyileştirilecek şartlar ve koşullar. Umarız bu salgın süreci bittikten sonra bunu millet olarak, dünya olarak sağlıklı bir şekilde atlattıktan sonra bu destekler çok daha büyüyerek yaşam şartları, yaşam koşulları hem emekliler için hem emeklilikte yaşa takılanlar için çok daha iyileştirilerek devam eder. Çünkü aslına bakarsanız hani en düşük emekli maaşı 1500 liraya çıktı. Oran olarak bu iyi bir oran, rakam olarak düşük bir oran çünkü zaten maaşlar düşüktü. 1500 lira da çok büyük bir rakam değil. Bunun da farkındayız. Ama dediğim gibi bu destekler muhtemelen inşallah bundan sonra da devam edecek. Yine hükümetin yaptığı işte 2000 lira bir yardım olacak ailelere, hanelere. Bununla ilgili çalışmalarını yine sürdürüyor iktidar. Bu promosyonlarla ilgili de gelişme önemli bir gelişme aslında. Hani önemsiz bir gelişme tabii ki değil. Evet, dediğim gibi internet üzerinde yayılan yalan yanlış haberlere lütfen itibar etmeyin. Eksik bilgilere itibar etmeyin. Emeklilik TV'yi takip edin. Bu anlamda en doğru bilgileri almaya devam edeceksiniz. Dediğim gibi promosyonlarda taahhüt dönemi geçici olarak kaldırıldı. Şu anda promosyonlarınızı birçok banka evinize kadar getirip size teslim edecek bu sayede en azından taahhüt için bir imza atmanıza, bankaya gitmenize gerek kalmayacak. Hükümet bu anlamda çalışmalarını sürdürüyor. İşte emekliye en düşük emekli maaşı 1500 lira yaparak bir küçük katkı, destek sağlamış oldu. Evet, yeterli değil tabii ki, biliyoruz emeklilerin zaten çok zor durumda olduklarını, hani bu salgın öncesinde de sıkıntılar vardı, hala var. En azından emekli en düşük emekli maaşının asgari ücret olması gerektiğini her zaman savunuyoruz. Ama dediğimiz gibi zor bir süreçten geçiyoruz, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. İktidar da hükümet de bu anlamda desteklerini yapmaya devam ediyorlar. Muhtemelen yeni paketler açıklanacak, daha da iyileştirilecek şartlar ve koşullar. Umarız bu salgın süreci bittikten sonra bunu Millet olarak, dünya olarak sağlıklı bir şekilde atlattıktan sonra bu destekler çok daha büyüyerek yaşam şartları, yaşam koşulları hem emekliler için hem emeklilikte yaşa takılanlar için çok daha iyileştirilerek devam eder. Çünkü aslına bakarsanız hani en düşük emekli maaşı 1500 liraya çıktı. Oran olarak bu iyi bir oran, rakam olarak düşük bir oran çünkü zaten maaşlar düşüktü. 1500 lira da çok büyük bir rakam değil. Bunun da farkındayız. Ama dediğim gibi bu destekler muhtemelen inşallah bundan sonra da devam edecek. Yine hükümetin yaptığı işte 2000 lira bir yardım olacak ailelere, hanelere. Bununla ilgili çalışmalarını yine sürdürüyor iktidar. Bu promosyonlarla ilgili de gelişme önemli bir gelişme aslında. Hani önemsiz bir gelişme tabii ki değil. Ama dediğim gibi geçici bir taahhüt kaldırılması olduğunu lütfen unutmayın, dikkate alın. Emeklilik TV'yi takip etmeye devam edin.